Bugün on altı Nisan iki bin yirmi üç Pazar. Evet, bugün farklı bir yerdeyiz. Burası neresi derseniz, burası Şerif Ali'nin benti. Dalca'da bilenler bilir. Morgel Köprüsü'nden e, düşünürseniz, Morgel Köprüsü'ne doğru indiğinizi düşünürseniz sol tarafı oluyor. Yani İzmit yönünde, yani güney yönünde. E, biraz yukarı çıktığınızda, evet, Şerif Ali'nin benti bu şekilde ama önce size bir şey göstereceğim. Bakın, buraya bir yol yapılmış. Daha önce buraya ulaşmak mümkün değildi. Şu an e, gerçekten otomobille dahi buraya ulaşabilirsiniz. Biz traktörle geldik ama bu yolun yapıldığını bilmiyorduk. Evet, Şerif Ali'nin bentinin ne önemi var derseniz, çocukluğumda benim ilk balık tuttuğum yer burasıydı. Yani şu karşıda o zaman kavaklık vardı. Ee, yukarıda Morgel tarlalarında inek güderken, yani yaklaşık orta okul, son, ilkokul sonu ortaokul başlangıcı sanırım. Orada hayvan gidiyorduk. Öğlen bu karşıya inekleri getiriyorduk. O zaman burası kavaklıktı. İnekleri burada öğlende yatıştırmak deniyor. İnekler öğlende sıcakta dinlenirken biz de bu derede balık tutuyorduk. Tabi o zaman böyle imkanlar yoktu. Bir olta misini almak bile, bulmak daha doğrusu sorundu. Şu karşıda e, yani belki şu ağacın olduğu noktanın oralarda ilk balığımı tutmuştum. Tabi o zaman burası ağaçlık ve derindi. Şu an pek bir derinlik yok. Burası ta yukarıya kadar, şu ileride gördüğünüz ağaçlara kadar uzanıyordu Şerif Ali'nin benti ve en derin yeri de şu önümüzdeki ağacın olduğu, yani karşıdaki ağacın olduğu hiza şu noktalardı. Orada ilk balığımı tutmuştum. Bu taraflar da ağaçlıktı. Karşılıklı ağaçlık, büyük ağaçların içinde e, balık tutmak zorunda kalıyorduk. <laughs> O da takılmazsa oltamız, ama gerçekten burası derin ve büyük balıkların olduğu bir yerdi. Evet, dediğim gibi e, burada burayla ilgili bir sürü geçmişte anılarımız var. Buradan karşıya geçmiştik çocukken de ağaç üzerinden falan, yani bir sürü anılar var. Ee, şu an için tabii dedim, demin de gösterdiğim gibi bu yolun yapılmış olması, otomobille bile geliniyor olması, yani köylerimizin geldiği noktayı gösteriyor. Eskiden iki köy arasında bile bu kadar güzel yol yoktu. Şu anda köylerimizin en ücra yerlerine bile böyle yollar yapılmış. İleriye konteynerden ev yapanlar var.
Yani burası için tabii yol olması hem güzel hem kötü. Daha sakin, doğal, kendi halinde bir yerken artık daha çok ulaşılabilir. Ve kendine has o eski güzelliği kaybolmuş gibi biraz. Tabii burada büyük ağaçlar da, e, burada dere açılmış, büyük ağaçlar da dozerle yok edilmiş. Yani aslında burası eskiden bir bentti. Yani şu köpeğin olduğu noktanın önü kapalıydı. Çok derindi. Sonradan burası olduğu gibi bir sürü yerde de bentler kayboldu. Şerif Ali'nin benti gerçekten çocukluğum, bizim çocukluğumuz için, yani seksen dört seksen beşli yıllarda, yaklaşık kırk yıl öncesi için bizim için önemli bir yerdi. Daha sonraki yıllarda da balık için buraya geliyorduk ama şu anda gerçekten tanınamayacak durumda. Derinlik kaybolmuş, kenarından yol geçmiş, artık eski kendine özgü, sakin, sessiz, tenhada olan bir yer değil. Ama yine de balık tutanlar için burası çok güzel bir yerde. Artık bilmiyorum bundan sonra balık olur mu olmaz mı? Ve e, bizim Morgel Deresi'nde çeşitli bentlerden birisi olan Şerif Ali'nin benti bu şekilde. Bu videoyu geç, geçmiş için, geçmişte burayı bilenler için, çocukluğumuzdaki anılar için çektim. Dalca Haber web sitesinin YouTube kanalı Dalca Haber T V'den sevgiler, saygılar.